Lo, lo, yukarı Karakoyunlu köyü. Ula durum ciddidir. Herkes ezberini yapacak. Eğer çalışmamış olan varsa yakarım çırasını ho. Hadi bakalım, hadi.
Ya Zeyno, benim backhand'im acık zayıf mıdır ne?
Yok gülüm, backhand'in iyidir de forehand'in acık boktur.
Ha, Wimbledon Open'a katılacak ya, gidak da çalışak.
Hadi anam kurta gidek. Ben benim hizmetçiye söyledim, meyve kokteyli de getirecek.
La çok boktan söylüyorsun la. Hiç forehand'ine acık boktur denir mi lo?
Ne yapayım muhtar, dilim alışmıştır.
Sen de open diyeceksin. Anladın mı? Kibarca open.
Open, ha, anlamışım.
Ha, kulaklarınızı azıcık open da beni iyi dinleyin.
Okey muhtar. Yürü kız.
Hadi bakalım. Hadi gidin çalışın. Hadi lo, sıra sizdedir.
Sen yine her zamankinden mi içeceksin Melo?
Yok lo, bu Bourboniz. Ben alışmışım, Chivas Regal olmasa içemeyem. Do you understand me?
<laughs> Bilmem mi kurban? Beni de öldürseler ağzıma Dom Perignon'dan başkasını koyamam.
Hala bir şey diyeceğim. Bu Dow Jones'taki düşüş yüzünden Wall Street karışmış diyorlar lo.
Duymuşam emme ben forward yapmışım kurban.
Vay kurnaz. O zaman akşama bridge oynarken Henry Winter'ımız prolar sendendir lo.
Hoş! Ulan bu golf bizi nasıl dinlendiriyor he mi?
Gördüğüm en güzel spordur.
Hem oynayık hem köyün meselesini konuşuyuk.
Ula ben karar vermişim, sinyorlar turnuvasına katılacağım.
He, ben de golf kulübüne katılacağım.
Olmuyor, la olmuyor. La adam gibi çalışın la.
Yo, ben bu Beethoven'ın Leonora'sına bayılıyorum yo. Hele George Richter yönetimindeki Royal Danish Senfoni Orkestrası ne güzel çalıyor hani.
He, ben de Antonio Dvorak'ın Opus 58'ini beğenirim.
Deme.
He.
Hele var ya o senfoni orkestrası Liviana'yı çalmayayım mı? İçim kıpır kıpır oynaşıyor.
La kurban, turnuvaya Lombardi ile mi katılacaksın?
Yok kurban, onu benim karı kullanıyor. Polo'ya oradan da konkere gidiyor.
Ben sana benim Ferrari'yi vereyim.
Yok canım, ne gereği var? Bende bir tane Porsche Lombardini var.
Susun! Susun lo! Olmuyor la olmuyor. Yemez kimse bunu. Kurban olamayı çalışın. Biliyoruz Ankara'dan bakanlar gelecek. Köyümüzün acayip zengin olduğuna, hiçbir derdimizin olmadığına, bok gibi paramız olduğuna onlara inandıramazsak yanmışık la yanmışık.
Hele muhtar şart mıdır? Zaten halımız boktur.
La salak! Bilmeysen. Bunları enflasyona el attılar. Enflasyonda bütün milletleri fersah fersah geçmişizdir.
Eğitime el attılar. Eğitim falan kalmadı. Adalet bitti, ahlak gitti. Bunlar neye el attılarsa daha da bok ediyorlar lo. İyi kötü yiyecek bir topak ekmeğimiz var. Eğer bunlar durumumuzun kötü olduğunu görüp bize bir el atarlarsa uş, o yediğimiz ekmeği dahi bulamaz lo. Hadi kurban, çalışın lo, çalışın lo.
Üf.
Okey.